Merhabalar, Beyond Network Kullanıcı Paneli tanıtımı serimizin 12. bölümüyle beraberiz. En son nerede kalmıştık? İzleyiciler sekmesindeydik ve şimdi izleyicilerimizin, abonelerimizin en çok ilgisini çeken diğer kanalları inceleyelim. Peki ya bu bölümü yapmamızın amacı ne? Size şöyle açıklayayım. Şimdi aboneleriniz diğer hangi kanallarla ilgiliyse o kanalların ortak özelliğini bulup ya da bu listeden inceleyip size yakın kanalları bulup onların içerikleriyle ortak çalışmalar yürütebilirsiniz. Onların içeriklerini inceleyebilirsiniz. Böylece abonelerinizi daha da memnun etmiş olursunuz. Şimdi tablomuzu incelemeye geçelim. Öncelikle bizi bir kırmızı kutuda bir rakam karşılıyor. Bu rakam diyor ki bize 906 abonelerimizin toplam 906 kanalla daha ilişkisi varmış. Örneğin yine kanalın logosu, kanalın ismi, bu arada tıkladığımızda kanala yönlendirecek bize. Evet, yönlendirdi. Böyle bir yönlendirme yapıyor yine. Kanalın logosu, ismi, abone sayısı, aldığı izlenimler, yüklediği video sayısı. Tekrar burada abonesini görebilirsiniz daha açık görmek isterseniz. Abonelerimizin bu kanalla iletişime geçme oranı, iletişim sayı, şöyle söyleyeyim, bu da hani kaç tane ortak abonemiz, bu kanalda kaç tane ortak abonemiz olduğunu söylüyor. Bu arada tablomuz varsayılan olarak ortak abone sayısına göre sıralanıyor. Örneğin en çok bu kanalda ortak abonemiz olduğu için en çok ilk sırada bu kanal çıktı. Ve yine burada tekrar bir link mevcut. Buradan tıklamak isterseniz. Şimdi başka neyimiz var bakalım. Böyle sırayı görebiliyoruz. Şimdi 906 kanal var. Biz zaten şeye göre sıraladık, hani ortak abonelere göre. Eğer isterseniz ki mesela çok abonesi olan kanallara bakayım derseniz. Mesela tablomuz tekrar sıralansın. Gördüğünüz gibi 15 milyon aboneli bir kanalla 6 ortak abonemiz varmış. Ama gördüğünüz gibi abonelerimiz bu kanalla çok iletişime geçmemiş. Yani iletişime geçme oranından sıralarsak daha alakalı kanallar bulabiliriz. Daha isabetli olacaktır bizim için. Gördüğünüz gibi bu kanal daha böyle bize yakın, aslında yakın da olmayabilir ama nasıl söyleyeyim, daha çok ilgi çeken bir kanaldır. Daha mantıklı bir kanaldır. Buradan tavsiyeler alabilirsiniz. Yine bu içeriğe yakın içerikler üretmeyi deneyebilirsiniz. Böylece aboneleriniz sizin içeriklerinizi de sevecektir. Yine buradan tarih aralığını değiştirebilirsiniz. Tavsiye etmiyorum ama çünkü veriler çok artacak. Yani 2-3 katına çıkabilir bu sayı. Bakalım ne kadar olacak. Verilerimiz yüklensin.
Evet, 1903 kanalı çıktı örneğin. Yine gördüğünüz gibi tarih aralığı çok genişlediği için ortak abone sayısı da arttı. O abonelerin iletişime geçme oranı da arttı. Yani siz bilirsiniz tabii ki. Yani sonuçta inceleyecek olan sizsiniz. Yine buradan mesela yetmedi mi biraz daha bakabilirsiniz. Hemen yüklensin. Evet, yüklendi mesela ekstra kanallarda. Mesela Bayern Münih'in kanalıyla bile iletişime geçilmiş yani. Buradan yine bakabilirsiniz. Daha da bakılabilir. Ben bu arada düşüneyim başka göstereceğim bir şey var mıydı diye. Bu bölümümüz gayet sade zaten, kendini açıklıyor yine. Bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda ortak abonelere tekrar bakacağız. Daha detaylı bir inceleme yapacağız. Görüşmek üzere.